Merhabalar. Şimdi kütük malzeme siparişine geçelim. Bakın burada baskı plakalarım vardı benim. Bunlardan bir kütük yapacağım. Yani tek tek bunları sipariş etmeyeceğim. Yani gidip oraya 8 adet demeyeceğim. Şimdi öncelikle şu kısımlar aynı olduğu için bunları atayım ben. Bunları 2 adet diyeceğiz zaten. Şimdi bunları önce kopyalayıp uzağa atalım ya da kopyalayıp şuradaki bir tane layer atalım bunu. Şimdi geldim bunu. Ctrl C, Ctrl V. Yapıştırdım üstüne. Sonra geldim baskı plakamı gizledim. Bunlar kopyalanmış plakalar. Şimdi bunları da tuttum. Önce bir bakayım hangi layer boş. Şöyle baktığım zaman bunu boş bir layer'e atın mesela 249'a atalım. Şöyle yazdım. 249'u açtım. Buna dedim ki baskı plakası kütük. Şimdi gemi atarken bunu atacağım. Yani bu plakadan işleyecek bu. Ona dikkat edin. Bakın bu plakadan işleyecek. Şimdi yüzeyleri falan almış. O yüzden geleceğim ben buradan. Sheet nerede o? Sheet body'yi geldim. Sildim. Sadece katı kaldı bakın. Şunu da geldim tekrar. No selection filter dedim. Şöyle tutalım. Aynı hizada mı? Aynı hizada bunlar. Şimdi aralarını 14 milim yapacağım. 13, 14, 17. Kalınlığa göre bu değer 22, 25'e kadar çıkabiliyor. Aradaki kütük mesafesi. Ben bakın bunu ölçmüştük zaten. Şöyle tekrar ölçeyim. Z kalınlığım 15,5. Bunun için ne yapabilirim ben? 14 milim yapabilirim payları. 13-14 milim yapabilirim. Geldim Ctrl T'ye bastım. Move object'le. Öncelikle şunu ve bunu şu vektörde reverse dedim. Move original. Şuradan geldim. Measure'dan. Buradan şu mesafem kadar ben bunu götür dedim. Bakın geldi. Sonra buradan make constant dedim. En sona geldim. Ne diyeceğim? Bu tarafa doğru gideceğim. Eksi 14 diyeceğiz buna. Eksi 14 milim ne yap dedim, aradaki boşluğu ayarla dedim. Bakın ne oldu? Okeylersem aradaki mesafe ne oldu benim? 14 milimetre oldu. Bakın ölçersek 14 milimetre olduğunu görürsünüz. Geldim bundan kısmını seçtim. Vektörüm bu. Reverse direction dedim. Measure vektörüm bu.
Buradan burası buraya kadar gel dedim. Yani bu mesafe ölçtüm. Bu mesafe kadar bunu götürdüm. Sonra dedim ki arasını 14 milim yap. Bu şekilde oldu. Şimdi parçalarda çarpılma olmaması için arkadaşlar ne yapacağız? 200 milimetreye çok fazla yaklaşmayacağız. Kütük malzeme siparişi verirken. Bakın 414 diyor. Bakın bu olmaması gereken bir ölçü. Onun için ne yapacağım? Yan yana sıralayacağım. Bunu da görün istedim. Geldim. Buradan burası kaçmış? 154 milim. Bakın bir tane daha ben buraya ekleyebilirim bunu. Yani şöyle yapabilirim. Bunu geldim. Specify Vector. Buradan measure dedim. Bunu buradan ölç. Make constant dedim buradan. Eksi 14 milim. Artı 14 diyelim. Artı 14 milim verdim. Bunu kopyala dememiz lazım. Geri geldim. Tekrar yapalım. Copy dedim. Vektörümü seçtim. Şöyle measure diyelim. Buradan burası ölç, make constant, artı 14 milim. Kopya sayımı bir tane yaptım. OK dedim. Şimdi ölçelim. Şuradan burası. Bakın 238 diyor. 200'e çok çıkmamanız lazım. Yani bu ikili ikili yapabilirsiniz bunu. Ya da yanlara sıralama şansınız var. Bu ikiyi yana doğru sıralayabilirsiniz gibi gibi işlemler yapabilirsiniz. Şimdi bu 414 geliyor. Bu benim istemediğim bir durum. Bunu da sildim. Şimdi şu kısma yaptık. 154 benim için ideal. Bunu bu tarafa da kaydırabilirdim. Bakın şöyle yapabilirdim. Kütüğümü bu şekilde söylersem dediğim gibi burası çok yüksek geliyor. O yüzden bunu ikili ikili söyleyebilirim. İkili malzemeden işlenecek şekilde söyleme şansım var. Bunu da buraya yaptığımda yine çok büyük gelecek. Bunu yine buraya koyduğumda ne oluyor dedik? Yine 414 geliyor. Bunu yana koyarsak 254 civarı ölçüler geliyor. Yani onu çok yapma şansımız yok. O yüzden geleceğim. Yani kütüğü oluşturma mantığını görün diye bu şekilde yaptım. Geldim bunları şöyle sileyim hatta. Şöyle parametreyi kırayım. Şuradan çıktım.
Şöyle parametreyi kırdım. Bunları geldim sildim. Şimdi bundan söyleyeceğiz. Çünkü çok fazla mesafe oluyor. Çünkü büyük bir parça bu. 14 milime kadar düşürdüğümüze rağmen ne oldu? 414 gibi yüksek değerleri gördü. Yani bu malzeme ne oldu işlenirken çarpılır. Şimdi iki tane buradan yaptık. Kaç tane var? Bize 4 tane bu kütükten söyle diyeceğiz. Geldim. 4 tane bu kütükten söyle diyeceğim. Bounding body'yi ölçtüm. Seçtim bakın. 200, 154. 200, 154 çarpı 15,5, 16 diyelim buna. 205 çarpı kaç diyelim buna da 160 milimetre diyelim. Buna da 20 milimetre diyelim. Bu şekilde kütüğü hazırladık. Şimdi diğer torna malzemelerimize geçeceğiz. Bunun için ben size diğer videoda anlatacağım. Burada görüldüğü gibi torna malzemeleri var. Bunların çap malzemeleri nasıl geçeceğiz bunları göstereceğim. Bu şekilde kütük malzemeye de geçtik. Bunu ne yaptık? Layer'ı da kaydettik. Yani bunu CAM'e atarken bu şekilde atacağız. Bu şekilde işlenecek gibi. Bunu bu şekilde bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.